Merhaba doğrulanlar dostları. ÖKT ile WandaVision gecesine hoş geldiniz. <laughs> Dedikten sonra şaka bir yana <laughs> falan.
Yanlış kanala başladık. <laughs> Bir dakika.
Ya yanlış programa başladım şu an.
Bir dakika.
Lanet olsun. Sexy Voice ÖKT'yi gördünüz falan diyormuşum şimdi. Bugün ne konuşuyoruz? Tabii ki yukarıdan gördüğünüz üzere WandaVision'dan beklentilerimizi konuşuyoruz ki kanalda da her hafta bölümü gelecek. Bekleyin, aşağıya abone olursanız görürsünüz, olmazsanız göremezsiniz. Çünkü yani bu kadar basit bir şey. Ya da böyle ararsanız da bulabilirsiniz YouTube'dan. Ki bilenler bilir. Özellikle Mandalorian 2. sezonda attığımız videolarla hani internetin en hızlı inceleme çeken adamları olarak biliniyoruz şu ikili. Ona da dikkatinizi çekmek istiyorum. Dedikten sonra evet Deniz, şimdi senden başlatıyorum abi olayı ve ben su bardağımı yanıma almadığımı fark ederek çok üzüldüm şu an.
Çok hızlı atacağız vallahi. Önceki fragman incelemesinde ben yoktum. İzleyenler varsa hatırlar. Ben o sırada çalışıyordum. Ama onu da konuşarak, onu da ekleyerek konuşacağım ben beklentilerde.
Tabii.
Benim beklentim tamamen bir delirmiş bir Wanda görmek. Yani çizgi romanlardaki o kafayı sıyırmış haline geçmesini istiyorum Wanda'nın artık.
Hı hı.
Ve bunun Marvel'ın evreninde yeni bir kapı açmasını bekliyorum dizinin. Yani şu açıdan eğer evreni böyle oynayabiliyorsan, evrene oynayabiliyorsan istediğin her şeyi ekleyip çıkarabilirsin artık evrene.
Ne gibi bir kapı?
Yani bunun içine mutantları mı eklemek istiyorsun?
Hı.
Ekleyebilirsin. Bunu Wanda'yla sayesinde. Atıyorum Fantastic Four mu gelecek? Belki bu dizi sayesinde gelebilir. Yani çok kapı açabilir bu dizi. Çünkü delirecek belki de şeyi yırtacak. Timeline'ı yırtacak belki de kadın. Bilmiyoruz.
Ya şimdi şöyle, ben şahsen Wanda'nın deliren bir karakter olacağını düşünmüyorum. Niye? Bunu düşünebilirdim ama Kevin Feige'nin bir an bir ismini düşünmem gerekti artık.
Hmm.
O kadar çok takip ettiğimiz evrenin hani önemli adamlarının ismi şurada var ki ilk aklımı Dave Filoni'ye gitti. Alışmışız da Dave Filoni demeye. Neyse, Kevin Feige'nin sözünü biliyorsun. İşte en güçlü karakter Wanda diyor. Şimdi neye dayanarak söylüyor bunu? Yani bana kalırsa hani sadece raw power'ından değil de yani sahip olduğu güçten, evreni değiştirmesinden bahsetmiyor da en güçlü Avenger diyor bu arada. Daha ziyade ben Avenger'lar arasındaki en yüksek işte hasar kabiliyetine sahip kişi olarak düşünüyorum bunu.
Hı hı.
Hani işte hani o yüzden de aslında ben WandaVision işte delirip de hani sağ solu değiştireceğinden ziyade aslında kendi halinde kalıp ya da en azından bu dizi içerisinde delirmiş olabilir ama bu diziden sonra için konuşuyorum.
Buna katılıyorum aslında ben. Ha, pardon, sen anlatın.
Yine daha önce gördüğümüz halinde kalıp yine Avengers olmaya devam edeceğini düşünüyorum şahsen.
Şimdi senin dediğine katılıyorum ama şöyle bir şey değiştireceğim.
Hı hı.
Şimdi Wanda'nın en güçlü Avengers ya da en güçlü Marvel kahramanı olması şu an normal. Ama ilginç bir noktadır ki Wanda'nın en güçlü hali de kafayı sıyırdığı hali de çizgi romanlarda.
Tamam şimdi bak onu biliyorum.
Yani kontrolü tamamen kaybettiği zaman
Tamam onu biliyorum. Ama benim demeye çalıştığım olay şu. Şimdi kontrolünü kaybettiği zaman en güçlü Avenger mi oluyor? Yoksa çok güçlü bir ya da en güçlü, yani evrendeki en güçlü karakter bile olabilir. Yoksa en güçlü karakter mi oluyor? Çünkü Kevin Feige'nin dediği en güçlü Avenger Scarlet Witch. Ki önceden dediğini biliyoruz.
evet yani
Şeydi. Brie Larson'ın Kaptan Marvel'ıydı. Şimdi bunu değiştirdi.
Kaptan Marvel'ı sonra değiştirdiler onu.
Hani ben şöyle düşünüyorum. Şimdi her nasıl Kaptan Marvel işte çok güçlü ama evreni değiştirme yeteneği yok. Ya da kafayı sıyırmış değil. Ben de Scarlet Witch'e aynı şekilde bakıyorum. Yine çok güçlü olacak. Zorlarsa evreni değiştirebilir mi? Bunu göreceğiz zaten ki değiştirebiliyor muhtemelen.
Değişti.
Bayağı ben şeyin geri gelmesini bekliyorum. Ya zaten geri geldiğini görüyoruz da. Vision'ın direkt evrene geri gelmesini bekliyorum. Onun dışında şunu da söyleyeyim. Ben Quicksilver'ın da geri gelebileceğini düşünüyorum.
Bu diziye mi? Açıkçası ben de geri gelebileceğini düşünüyorum.
Diziden sonra.
Evrene. Ben hatta şunu düşünüyorum. Bir tık ileri götürüyorum. Bunu biz senle mi konuşmuştuk yoksa eskiden ben kimle konuştum hatırlamıyorum.
<laughs>
Biz şeyi tartışıyorduk. Bu ilk Fox anlaşması geldiği zaman mutantları bu evrene nasıl sokarızı tartışıyorduk biriyle. Senle mi hatırlayamadım şu anda.
Ya ben
Ben şey demiştim o tartışmada.
öyle.
Abi elinde Wanda gibi bir, yani Scarlet Witch gibi bir karakter varken sokarsın, istediğin mutantı sokabilirsin demiştim. Hatta onun üzerine kendi kafamda bir tane hikayeyi, Olsam hikayesini kurgulamıştım.
Hı hı.
Acaba o topa giriyor olabilirler mi Marvel'da sence?
Ya şimdi şöyle, ben şahsen eğer öyle bir topa giriyorlarsa bile bu dizide girdiklerini düşünmüyorum. Bana sorarsan bunu filmde girecekler. Doktor Strange, Doktor Witch diyecektim.
Strange.
Kafam şu an çok deli yerlerde. <laughs> Doktor Strange'in filminde gireceklerdir.
<laughs>
Ben bu dizide girdiklerini düşünmüyorum. Ha, Doktor Strange'in filminde, burada, hatta ben Örümcek Adam'ın işte filminde bile şey olacağını düşünüyorum. Hani Wanda'nın bu kabiliyetini, işte evren değiştirme kabiliyetini göreceğini düşünüyorum. Ama bence onu nasıl diyeyim, çok zorlanarak yapacak. Böyle sürekli yapabildiği bir şey olarak görmüyorum.
Hmm. Yok yok. Bence de sürekli yapabilecek. Hatta fragmanda da fark ettiysen bir şeyi eşyaları değiştirirken bile biraz zorlanıyor gibi aslında.
Yani şimdi bir de şöyle bir olay var. Ben asıl kafayı yedi halinin bu dizide olduğunu, bu diziden çıkınca işte Vision'ı getirmiş, geri getirmiş. Hatta belki şeyi de geri getirebilir. Quicksilver'ı.
Quicksilver.
Ki ben daha çok dizinin sonunda hani böyle bir seçim yapmak zorunda olacağını ve Vision'ı seçeceğini düşünüyorum ama bunlar çok
Oo.
hani dayanaksız teoriler, öyle söyleyeyim. Gene işte ha olursa böyle bir şey burada söyledim.
Tutarsa burada konuşuldu. Unutmayın. Tutarsa burada konuşuldu.
Bunun olabileceğini düşünüyorum. Ama buradan çıkınca artık hani delirmiş değil de kafası normal halde olacak bence ve şöyle diyecekler. Doctor Strange özellikle diyecek ki Wanda'ya, ya bak hani sen Vision'ı geri getirdin. Demek ki bazı güçlere sahipsin. Hani kullan, işte bu multiverse olayını bitir diyecek. Muhtemelen orada bitirecek gibi geliyor. Bence deli olduğundan değil. Hatta burada bir Scarlet Witch'in artık güçlerini kaybetmesi mi, kaybolması mı gibi bir durumda yaşayabiliriz. Kesin bir şey söyleyemiyorum.
Şimdi ben bu senin söylediğine katılıyorum aslında. Çünkü şöyle bir durum var. Benim bu hikaye konu alacağı tahmin ettiğim çizgi romanın sonunda, yani House of M'in sonunda aslında zekası tekrar hani o deliliği geçiyordu biraz.
Hı hı.
Ha, trajik bir şekilde geçiyordu. Bunu okumayanlar için spoiler vermeyeceğim. Kaç yıllık çizgi roman ama hani bir tamamen gücünü böyle unleash ediyordu artık tamamen ve ondan sonra hayat çekiliyordu böyle.
Hı hı.
Hani gücünü falan böyle hani çok şey yapmamak, hani güçlü ama hani çok hani arka planda kalmayı tercih eden bir karaktere dönüşüyordu olaydan sonra. Acaba senin dediğin gibi bu dizi onun setup'ını yapacak. Doctor Strange'de zaten biliyoruz, Scarlet Witch'i de göreceğiz. Ana hikaye oynayacağını tahmin ediyoruz.
Hı hı.
Oraya mı bağlayacaklar? Olabilir. Aslında çok da güzel olur. Tatlı da olur diye düşünüyorum.
Ya şimdi ben şöyle bir şey gördüm. Tabii bunun doğruluğu ne kadar doğru bilmiyoruz. Oyuncu kadroları içerisinde Doctor Strange filminde daha önceki iki Örümcek Adam ve Scarlet Witch'i konforme etmişler diye bir şey duydum. Ama dediğim gibi yani bu doğruluğu her an değişebilir. Hani ortaya atılmıştır.
Daha önceki hangi Spider-Man? Daha önce deyince aklıma 3 tane Spider-Man geldi.
<clears throat> Tobey Maguire'la şey Andrew Garfield işte ya.
Andrew Garfield. Oo, ilginç.
Oyuncu kadrosunda konforme demeyeyim ama varmış diye duydum.
Çok ilginç.
Konforme olmuş deyince yani kesin oradaymış gibi oluyor. Varmış diye bir söylenti var. Tabii dediğim gibi yani doğruluğu hakkında gene kesin bir şey dememiz doğru değil. Filmin çıkmasına çünkü nereden baksan 2 sene gibi bir zaman var. 1,5-2 sene gibi bir zaman var.
Evet.
Yanlış mıyım?
Aşağı yukarı 2 sene oluyor ya. Gene 2021'in sonlarına doğru çıkacak.
Yani şimdi daha çekimleri başlıyorsa, yani yeni başlamış bir film ki şu dönemde çok fazla büyük bir, nasıl desem, Disney üzerinde bir karanlık var.
Proje. Ha.
Hani bilmiyoruz yani, hani başladı mı başlamadı mı kesin bir şey bilmiyoruz. Yani çekimi başlamış olması gereken filmler var. Hani yeni bir bilgi almadığımız falan.
En son duyduğumuz bundan bir iki hafta, 3 hafta önceydi galiba. Çekimlere tekrar başladıklarına dair bir söylentiydi. Kesin konfirme edilmemişti.
Söylenti işte hani dediğim gibi yani hani kesin bir konformasyon yok ortada. Hani abi bak biz çekiyoruz diye bir şey demiyorlar. Daha hani o yüzden kesin bir şey söyleyemiyorum.
Evet.
Şu an başlamış bile olsalar bu oyuncular her an değişebilir. Yani hani yalan olabilir bu söylenti.
Tabii tabii.
O yüzden tabii dediğim gibi kesin bir şey söylemek mümkün değil ama bakalım göreceğiz.
Yani zaten bu dizinin bu kesin confirm oldu bilmiyorum ama hani çok büyük söylenen ve Kevin Feige tarafından galiba söylenmiş bir şeydi. Bu dizilerin, bu dizinin en azından WandaVision'ın Doctor Strange 2'ye bir setup görevi göreceğini az çok tahmin ediyorduk.
Hı hı.
Biliyorduk yani bu söylentiye göre. Eğer confirm olmadı henüz. Eğer confirm de olursa senin dediğin gibi gerçekten o hikayeye gidebilirler yani. Çünkü Doctor Strange belki de bu dizide görebiliriz bile final bölümünde. Hiç belli olmaz.
Ya şimdi şöyle gayet mümkün. Benim merak ettiğim olay aslında şu. Hani hiç Doktor Strange'i de göstermediler bu arada dizide de.
Hı.
Yani nasıl bağlayacaklar?
Abi zahmet.
Acaba Doktor Strange aklına mı girecek Scarlet Witch'in? Çünkü bir de dizinin %99 Scarlet Witch'in aklına geçtiği gibi bir olay var.
Heh, akıl demişken ben teorimi az kalsın unutuyordum. Aklıma geldi.
Bu ara bir dakika bir dakika girmeden önce şunu söyleyeyim.
Geçen fragmanda. Heh.
Sana bırakacağım ondan sonra konuş diye.
Tamam.
Ben bir de şunu düşünüyorum. Bilmiyorum senin teorinde aynı mı? Bana sorarsan abi dizinin sadece ilk iki belki üç bölümünü gördük fragmanlarda. Bence filmin şey dizinin devamı Scarlet Witch'in aklında geçmiyor olabilir.
Şimdi benim geçen fragmanda izleyenler görmüş bir sahne var.
Hı hı.
Böyle bulutlar gibi gözüküp böyle yavaş yavaş yaklaşıp bir şey kırıldığını görüyoruz. Ve oraya kırılan şey bayağı bildiğin sarı. Yani bu bayağı artık belli ediyor.
Şey işte Mind Stone.
Bu bayağı bildiğin Mind Stone. Şimdi Mind Stone'u oraya koyuyorsan zaten Scarlet Witch'in gücünü aldığı şey aynı zamanda WandaVision'ın da güç kaynağı.
Tamam. Hı hı.
Yani bu Mind Stone bana birazcık senin dediğin onu diyecektim. Gerçekten de artık Wanda'nın aklında geçecek. Ama dizinin çoğunluğu mu geçer? Senin dediğin gibi 3 bölüm mü geçer orasını tam bir kestiremiyorum. Ama büyük bir kısmı diyeyim ben en azından Wanda'nın aklında geçeceğini düşünüyorum o yüzden ben.
Ya şimdi son bu arada fragmanı izlediğim videoyu şöyle koyarım şuraya. Başa koymadıysam eğer demedim galiba da. Ya onda onu izleyesiye kadar benim düşüncem şeydi hep. Yani hala bu arada çıkan fragmanlar da o şekilde gösteriyor. İlk iki bölümü, üç bile değil hatta yani ilk iki bölümü Wanda'nın aklında geçerken işte artık üçüncü bölümde falan Wanda'nın aklından çıkıyoruz ve hani artık geri kalan bölümler başka bir paralel evrende mi geçer? Başka bir yerde mi geçer?
Artık nereye gider?
Hani Doktor Strange'e mi bağlarlar o şekilde bilemiyorum ama ben öyle düşünüyorum. Çünkü genelde Disney'in yaptığı şey de Disney'e ait bütün şeylerin diyeyim. İşte Star Wars olur bunun içerisinde Marvel olur yani. Bu tarz fragmanlarda genellikle dizinin başından göstermesi. Bakınız işte Mandalorian ikinci sezon gösterdi sadece işte ilk 3 bölüm belki 4.
Aynen. Aynen. İlk 3 bölüm, 4 bölümü neydi?
bölümden bile göstermiyordu yani.
Yo, dördüncü bölümden de gösteriyordu.
Ta aynen aşağı yukarı öyle bir şeydi.
Yani ilk yarısından göstermişti sadece.
Dördüncü bölümde hani şey konuştuk.
Hı.
Şey çok kısa bir gösterdiği bir an vardı savaştıkları.
Çok çok kısa yani bir sahne falan gösteriyor. Yani öyle olduğu için ben acaba hani sonrası böyle multiverse'e bağlanır mı diye düşünmüyor değilim.
Peki Multiverse demişken ben buraya başka bir teori atayım.
Ki Örümcek Adamlara bile bağlanabilir.
Tutarsa artık buradan geri gidelim. Yok, onu demeyecektim. Şimdi Multiverse'de geçen başka bir dizi daha biliyoruz.
Hı.
Geçen onda fragmanı yine çıktı. Loki dizisi de Multiverse'de geçecek. Hatta Loki'yi bayağı bildiğin bir zaman ajanı gibi kullanıyorlar ki o ajanın Fantastic Four'a bağlandığına falan dair bir şeyler var, teoriler var. Onları ayrı zaman konuşuruz.
Biraz daha yaklaşınca.
Şimdi bu dizi Loki'ye de bir yerde nokta bağlanabilir mi? Çünkü ikisinde de paralel bir konu işleniyor aslında. Gene bir multiverse var, zaman kayması var.
Ya şimdi şöyle Loki paralel evrende gitmiyor ama zaman arasında kayıyor diye biliyorum ben. Şimdi diyeceksiniz ki yani
Ama işte o zaman aralığına kayarken bir paralel evren yaratmak olayı zaten.
şimdi hani Marvel'da şöyle bir olay var.
Olayı o zaten.
Hani zamanda kayman demek paralel evren yarattığın anlamına geliyor demek gibi bir açıklama yaptılar Endgame'de.
Evet.
Yani şimdi WandaVision falan nasıl olacak ya ben hani şöyle düşünüyorum. Zamanla yaratılan paralel evrenle gerçekten paralel olan paralel evrenler aynı değil gibi geliyor bana.
Hmm. Ya acaba şunu demek
Yani benim olaya bulduğum açıklama böyle ama tabii daha detaylı izlemeden kesin bir şey söyleme şansımız da yok. Bu da bir gerçek.
ya benim yok benim Loki bağlantısı dediğim bu arada hani direkt Loki'yi göreceğiz anlamında değil de şimdi Loki'nin fragmanında gördüğümüz bir tane teşkilat var ya. İşte biz zaman şeyleri akışlarını, anomalileri kontrol ediyoruz teşkilatı.
Yok ben
Şimdi bu fragmanda da iki fragmandır da böyle bir Wanda'nın peşi koşan bir böyle hükümet ajanları falan görüyoruz. İşte böyle gizli operasyon falan yapmaya çalışan ajanlar görüyoruz.
hı hı,
Acaba diyorum o ajanlar bu ajanlar olabilir mi?
bilemiyorum.
Çünkü anomaliyle çünkü bu sonuçta ha, pardon.
Bilemiyorum. Yani bana öyleymiş, bana çok bağlayacaklarmış gibi gelmiyor abi Loki'nin olayıyla bunu.
Ya aslında bak çok güzel bağlanabilir çünkü şöyle bir açısı var. Çünkü ikisi de şimdi WandaVision zamanda böyle bir kırarak bir şeyler yapıyorsa bir anomali yaratıyor demektir evrende.
Ama Wanda işte bak şimdi Wanda zamanda kırmıyor.
E bunlar zaten anomaliyi araştırıyorlarsa
Anlatmaya çalıştığım olay o. Evet sen zamanı kırarak yeni farklı evrenler yaratıyorsun. Olay o değil. Tamam yani öyle bir şey var ama Wanda'nın yaptığı o değil.
hmm, değil mi acaba?
Bence değil. Bence zamanla alakası yok. Çünkü Wanda'nınki akıl taşı. Wanda'nınki eğer gücünü aldığı şey ya da Vision'ınki zaman taşı olsa anlayabilirim. Ha, Loki'yi Doktor Strange'e bağlayabilirler çünkü zaman taşı. Ama
Değil mi?
Wanda'yı bağlayacaklarını düşünmüyorum şahsen. Ya dediğim gibi tabii ki bunu daha detaylı görmemiz gerekiyor. Yani şu an tabii ki hepsi birbirine bağlantılı. Ama hani direkt bu diziden aa işte onu göreceğiz olduğunu düşünmüyorum ama ya daha detaylı görmemiz lazım.
Ne kadar?
Tabii onu Loki'ye biraz daha zamanı yaklaştığı zaman.
Karar.
Loki de yazın gelecek diye duydum ben.
Hı hı.
O zaman geldiği zaman daha detaylı konuşuruz tabii onu.
Arkamdan çok deli ışık geldiği için gözükmüyorum şu anda.
Şey yap, kameraya şey koy. <laughs>
Öyle yapıyorum şu an.
O zaman senin ışığın da yavaştan gitmişken, konunun da sonuna gelmişken yavaş o zaman.
Ya güneş açtı da arkada. O yüzden öyle bir sıkıntı var. Yani benim olayla ilgili, WandaVision'la ilgili diyeceğim başka bir şey var mı diye düşünüyorum. Yok. Hani bekleyeceğiz, göreceğiz. Her hafta burada bir dediğim gibi daha önce de videoda belirttim galiba. Dedim değil mi? Videosu olacak.
Videonun başında demiştin ama yine söyleyelim.
Ha, yani geldiği her gün sabah hani çıkacak işte, yani bizde izlenebildiği zaman 1-2 saat içerisinde falan yeni bir inceleme videosu gelecek yani, öyle söyleyeyim.
Burada ya Mandalorian'da yaptığımızı yapacağız yani. Dizi çıkar çıkmaz hemen inceleme burada olacak.
Aynen.
Bekleyin.
Bekleyin arkadaşlar. Benim de şeyim biterken, ışığım biterken ben de videoyu durduruyorum. Son diyeceğim bir şey var mı Deniz?
Bizi bekleyin.
Aynen, bekleyin arkadaşlar.